Bu resim koleksiyonu fermuarların sıradan günlük hayatımızdaki olağanüstü önemi ve güzelliklerini yakalamayı hedefliyor. Koleksiyon fermuarların farklı açılardan çekilmiş görüntülerini içeriyor ve bu basit ama hayati parçaların estetik ve işlevsel özelliklerini vurguluyor. Fermuarların yakından çekilmiş görüntüleri yer almaktadır. Metal dişlerin ve kumaşın detayları, fermuarların nasıl birleştirici bir öğe olduğunu ve pratikliğini vurguluyor. Ceketin fermuarlarının kapanma anını gösteriyor. Kumaşın yumuşaklığını, dokusunu ve fermuarların akıcılığını günlük hayatta ne kadar sık kullandığımızı ve onun hızlı bir pratik şekilde kıyafetlerimizi tamamladığını hatırlatıyor. Çanta ve bavul fermuarlarının hareketi içinde neler sakladığını merak ettirirken aynı zamanda güvenli bir şekilde korunduğunu gösteriyor. Dikkat ettiğinizde bazı görseller gizli fermuarları gösteriyor. Fermuarın gizlenmiş olması işlevselliğini koruyor. Bu resim koleksiyonu fermuarların günlük yaşamımızdaki önemini ve estetiğini kutluyor ve ziyaretçilere bu sıradan ama sessiz parçanın farklı yönlerini keşfetme fırsatı sunuyor.